Selamlar arkadaşlar. 5846 sayılı Telif Kanunu ile ilgili MESAM Başkanı Sayın Recep Ergül'le bir görüşme yapacağız. Bu aslında genel olarak esnafları da ilgilendiren bir konu ama biz Türkiye Vücut Geliştirme Fitness Federasyonu adına bir ön görüşme yapıyorum ben. Ve anlaşma olduğunda Federasyon Başkanımız Koray Girgin ile bir imza ya da bir protokol olacak sanıyorum.
Hı hı.
Bu bizim sektörün dışında aynı zamanda kafeler, çay bahçeleri, onun dışında ne var hocam?
Toplu taşıma araçları, aklınıza gelebilecek oteller vesaire tabii.
Toplu, yani kişisel kullanımın dışında, yani evinizde ya da kulaklıkla dinlediğiniz şeylerin dışında bir topluluğa karşı yapıldığında bu 5846 sayılı telif kanununa girer.
Tabii. Ticari kullanımın olduğu her yer. Evet.
Burada da bir takım cezai yaptırımlar var. Bu kanun yeni bir kanun değil. Ayrıca ek şeyler eklenecek zannediyorum bir iki ay içinde.
Evet.
Bunu da başkanım açıklayacak. Bu yapacağımız görüşmede 7 tane meslek grubunu da içine alıyor. Bunların hepsi adına mı görüşeceğiz?
Tabii biz şöyle iki federasyonumuz var. Yedi Meslek Birliği iki federasyon çatısı altında birleşti. Biz bu görüşmeleri yaparken elbette sektör adına yapıyoruz. Buna benzer mesela TürkSat'la da görüşme yapmış ve sorunu çözmüştük. Tüm sektör bundan istifade etmişti. Dolayısıyla biz sizinle bu görüşmeyi sektördeki diğer paydaş arkadaşlarla da paylaşacağız. Ama artık tek muhatap olarak karşınıza çıkıyoruz her defasında.
Tamam. Yani biz sizinle protokol yaptığımızda onun dışında başka bir kurum gelip bize de telif ödeyeceksiniz diyemeyecek.
Yok. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Öyle bir şey yok.
Evet. Burada bizim federasyon devlete bağlı aynı zamanda.
Evet.
Dolayısıyla bir kamu, Gençlik Spor Bakanlığı'na bağlı, özel bir federasyon değil.
Hangi bakanlığa bağlı? Gençlik Spor Bakanlığı. Tamam. Evet.
Dolayısıyla burada başkanla görüştüm ben. Bir takım hem toplu olduğu için hem de devlete bağlı olduğu için federasyonumuz kurumu olduğu için biraz daha iyi iyileştirmeler yapılabileceğini söyledi.
Hı hı. Tabii tabii. Gereken yapılır. Sıkıntı yok.
Evet. Ben biliyorum ama izleyenler öğrensin diye telif ücretleri aylık ve yıllık nasıl oluyor?
Telif ücretleri yıllık toplanır. Aylık olarak tahsil edilmez. Yıllık anlaşmalar yapılır. Söz konusu olan spor salonları ise yine aynı şekilde yıllık alınır. Evet.
Burada Metrekareye göre mi yoksa spor salonu var. Kimisi 200, kimisi 500 metrekare. Aynı bir spor salonu olarak tek bir anlaşma mı yapılıyor?
Şöyle, metrekare geçerli, doğru. Ancak bir de bölgeler arası bir kategorik yapılanmamız var bizim. Örneğin İstanbul'daki bir düğün salonuyla Hakkari spor salonuyla Hakkari'deki spor salonu aynı değil. Dolayısıyla o tarifelerde bir metrekare, iki bölgesel ayrım.
O şey ayrıntıları biz alacağız herhalde sizlerden.
Tabii tabii, tümünü sizlerle paylaşacağız. Evet.
Tamam. Şimdi spor salonları için kullanılabilecek yasal müzik kütüphaneleri veya telifsiz arşivler var.
Evet.
Bu konuda özel lisanslı yerler de var, siteler de var.
Evet.
Onlarla ilgili diyelim ki o anlaştı. Spotify falan var örneğin.
Hı hı.
Anlaştılar, oraya bir para ödüyorlar zaten. MESAM ayrıca bir gelip oradan tekrar telif olarak bir şey alacak mı?
İsteyebilir çünkü şöyle, bunlara biz eskiden korsan kaset, korsan CD vardı.
Evet.
Şu anda da korsan bir takım kuruluşlar yasa dışı müzikler, merdiven altı yaptıkları bazı müzikleri çeşitli yerlere pazarlıyorlar. Türkiye'de kanun çok açık. 5846 sayılı Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'na göre sadece ve sadece meslek birlikleri telif toplamaya yetkilidir. Onlarınkisi olsa olsa hizmet.
Ticari. Ticari.
Tabii zaten ticari bir faaliyet yürütüyorlar. Sadece hizmet verebilirler. Kataloglar verebilirler, şarkılar. Ancak telif yok diye sundukları kataloglarda daha sonra bizim hukukçu arkadaşlarımızın sahada yaptıkları tespitlere göre %50 civarında neredeyse bizim meslek birliklerimizin repertuarları çıkıyor. Dolayısıyla bu konuda doğru bir iş yapmıyorlar.
Doğru. O olduğunda da siz denetleme yaptığınızda dolayısıyla yasaklı bir durum oluyor ve cezai yaptırım oluyor.
Tabii, tabii, evet, evet.
Bunu geçtik aslında. YouTube Premium, Spotify, radyo falan gibi durumlar için geçerli. Biraz önce konuştuğumuz gibi eğer topluma hitap ediyorsa o müzik yayını.
Tabii. Şimdi meslek birlikleri YouTube, Spotify ve benzeri kuruluşlara lisans yetkisi verir, kullanım izni verir bunu. Ancak bu şu anlama gelmiyor. İstediğin her yerde bu müzikleri yaygınlaştır, hepsini içeriyor diye bir şey yok. Hangi aygıt üzerinden olursa olsun yasa ona bakmıyor. Müziğin hangi aygıt üzerinden, radyodan mı, televizyondan mı, Spotify'dan mı, YouTube'dan mı çalındığına bakmıyor. Orada bir müzik icra ediliyor. Bu da mevcut kanuna göre bir telif doğuruyor. Evet.
Şimdi Sayın Başkanım, Daha önceden de vardı bu. Çok eski bir kanun zaten.
1951 yılında yapıldı.
Evet.
86 yılında MESAM kuruldu. Yani 74 senelik kanun bu.
Hı hı.
Evet.
Bundan 5-6 yıl önce veya daha önce yine buna benzer yazılar da gelmişti. Ben hatırlıyorum.
Evet.
Ben bizim grubumuzda yaptığımız görüşmede daha önce de vardı, kimse denetlemiyor. Onu yapmasak ne olur gibi bir şey var. Denetimleriniz nasıl olacak? Belirli bir kurum tarafından mı yapılıyor? Yoksa şikayet üzerine mi? Rutin kontrolleriniz var mı? Denetim sonrası ya da öncesi uyarı mı? Ondan sonra ikinci bir şeyde ceza mı? Cezaların içeriği nedir? Örneğin lisans bedelinin atıyorum 3 katı, 5 katı filan gibi. Bu süreç nasıl işleyecek?
İki türlü ceza işliyor burada. Bir, önce tüm bu denetim yetkisi meslek birliklerinde. Az önce de söylediğim gibi Türkiye'de toplu hak takibi yetkisi Kültür ve Turizm Bakanlığı Telif Hakları Genel Müdürlüğü tarafından meslek birliklerine verilmiştir. Ancak eskiden birkaç meslek birliği birden sahaya çıkıyordu. İşte biz de hangisini ödeyelim şeklinde bazı kullanıcının, tüketicinin gerekçeleri vardı.
Hı hı.
Şimdi o gerekçeler ortadan kalktı. Tek muhataplık var.
Özür dileyerek söylüyorum. Şimdi arabayı park ederken arkadaşım biri aradı. Ankara'dan aradı.
Evet.
Bu kafeler daha önce kafeci biriyle konuşmuş. Kafeler işte birine biz telif ödedik ama başka biri geldi, o da aldı, başka biri geldi, o da aldı gibi bir durum var.
Evet.
Yani bu demek ki söylediğiniz buna açıklık getiriyor.
Tabii şu anda tek bir muhataplık söz konusu. Dediğim gibi zaten iki federasyon çatısı altında birleştiler. Örneğin otellerle ilgili şöyle bir şey yapıldı. Her ne kadar 21 bin otel zorunlu olarak lisans kapsamına alındıysa da yine muhatap bizler olduğumuz için iki ayrı federasyonla muhatap olmasınlar, tek bir elden toplayalım diye iki federasyon kendi aralarında protokol yaptılar. Örneğin spor salonları ile ilgili böyle bir çalışma olduğunda yine tek muhatapla görüşeceksiniz siz. Gelelim cezai maddelere. Şimdi tabii gönül ister ki hiç cezalara falan gerek kalmasın.
Evet.
Biz medeni insanlar gibi kendi aramızda oturup bu sorunları çözebilelim ama öyle olmuyor maalesef. Türkiye'de bıçak geliyor, kemiğe dayanıyor.
Maalesef.
Biz dava açıyoruz. Bir de ceza davası hakkımız var. Bir hukuk davası hakkımız var. Hukuk davası açtık. Tespiti biz yapıyoruz. Arkadaşlarımız orada bazen tebdili kıyafet, bazen kendini tanıtarak spor salonuna giriyorlar. Girdiğinde müziği tespit ediyorlar. Kayıt altına alıyorlar onu.
Tutanak.
Tabii daha sonra tutanağını tutuyorlar. Yanlarında bazen noter oluyor, bazen sivil polis olabiliyor. Ve bu gerekçelerle dava açıyorlar ve bugüne kadar kurumlarımızın açtığı ve kaybettiği bir dava yok neredeyse.
Ama buna rağmen ödemek istemiyor diyelim. Yani 3-5 kuruş zaten ama onu da ödemek istemiyor. Bu kez de kanunun bize verdiği bir yetki daha var. Ceza davası açmak.
Ceza davası.
İşte orada o temel caydırıcılık olarak o teşkil ediyor temel caydırıcılığı. Çünkü 1 ile 5 yıl hapis cezası var. Ertelendi, hala ödemiyor. Diyelim ki cezayı erteledi. Hakim kendi kanaatini kullandı, erteledi cezayı. Ama bir daha tespit yapıldı, bir daha hala sözleşme imzalamamış. O zaman yeni aldığı cezayla beraber bu cezayı yatıyor. Artı yurt dışına giriş çıkışları yasaklanabiliyor.
Çıkamıyor.
Yurt dışı çıkış yasağının yanı sıra işte kamu hizmetlerinden men ve bunun yanı sıra efendim işte silah ve benzeri ruhsat alacaksa onu alamama durumu da söz konusu olabiliyor.
Hı hı.
Evet.
Hı hı. Bu çok yaygın kullanılan bir şey müzik.
Evet.
Bütün insanlar dinliyor. Bununla ilgili denetimi nasıl sağlıyorsunuz? Yani belki yüz binlerce meslek grubu da dahil ettiğimizde yüz binlerce şey var.
Birkaç çeşit lisanslamamız var. Dijital lisanslamada hiç böyle problem yaşamıyoruz. Netflix, Disney, işte Spotify, YouTube ve diğer tüm mecralarla ilgili bir sıkıntı yok. Radyo ve televizyonlarla ilgili de ufak tefek müferit olaylar hariç bir sıkıntımız yok. Otellerin tamamı Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından bir özel genelgeyle lisans altına alındı. Ödemek istemeyenler ilk etapta tespit edildiğinde arkadaşlarımız tarafından bakanlığın kestiği ceza yaklaşık 38 bin lira. Hala ödememişse bir ay içerisinde ikinci ceza ilkinin 5 katı. Hala ödememişse ruhsat iptaline gidiyor. Şu anki düzenleme o şekilde. Şimdi bir şey daha sıkıştırmak istiyorum araya. Bugün bir şarkının yapım maliyeti 500 bin lira. Şimdi siz Güneş Plak'ı biliyorsunuz.
Biliyorum. Tabii tabii.
O dönemde de pahalıydı ama şu anda prodüksiyonlar çok pahalı. Dolayısıyla işte evinizde doğum sancısı gibi sancı gelir. Sanatçı onu doğurur, besteci, söz yazarı.
Elbette. Emek.
Sonra tabii yorumcuyu katarak stüdyoya girerler.
Büyük emek.
Stüdyonun bir maliyeti var. Tonmeister'in, stüdyo kiralamasının, çalan sazların nereden baksanız 300 bin. Üstüne ya bir de tanıtım yapayım ben bunu, işte klip çekeyim dediğinizde 500 bin. Peki eskisi gibi kaset yok, CD yok. Sanatçı bu parayı nereden çıkaracak? Sırf dijitalden de çıkmayacağına göre radyolar çaldığında radyodan telif alınacak. İşte spor salonu, güzellik merkezleri, kuaförler çaldıklarında oralardan gelen telifle sanatçı önce harcadığı parayı çıkaracak. Eğer söz ve beste kendisine aitse önce onu çıkaracak. Devamında da 3-5 kuruş gelirse gelir. Ama Dünyada yapımı en zor şey, Türkiye'de affedersiniz, en zor şey müziktir. Tüketilmesi en ucuz olan şey de müziktir.
Evet.
Yani bunlarla karşılaşıyoruz maalesef.
O yasa var ama bağlayıcılığı ve denetlemesi çok sıkı olmadığı için insanlar da o anlamda çok rahat.
Evet. Şu anda son bir yıldır inanılmaz derecede sıkı çalışılıyor. Lokal olarak gidiyoruz. İşte mesela kuaförler, güzellik merkezleri ile ilgili tespitler yapıldı. Şimdi sırada düğün salonları ve spor salonları var. Ama bu yarım kalacak bir iş değil. Oldukça disiplinli, oldukça derli toplu. Öncelikle ikna ederek, ikna olmuyorsa hukuk yollarına başvuracak.
Şu anda bizim yaptığımız şey o zaten.
Evet, evet, aynen.
Biz hem bu sanatçı arkadaşlarımıza, kardeşlerimize, abilerimize yardımcı olmak hem de yasaya uymak.
Evet.
Yasanın getirdiği hükümleri yerine getirmek.
Tabii, kesinlikle.
Onların emeklerinin karşılığını alabilmesi.
Tabii,
Biz de yasalar çerçevesinde bu ülkede yaşıyoruz.
tabii.
Bunlara uyarak yapmak.
Bir spor salonu düşünün. Mesela diyelim ki sizde de abonelik bedelleri var.
Evet, tabii.
Yani işte 1000 tane abone var ama 990'ı ödeme yapmıyor. O spor salonu ayakta kalabilir mi?
Kalmadı. Onun ömrü en fazla 1-2 aydır.
İşte tabii.
Eğer bir şey varsa.
Müzik de öyle yani.
Mutlaka.
Evet.
Benim şurada bahsetmek istediğim kuaförler dedik, güzellik salonları dedik, kafeler dedik, çay bahçeleri dedik, spor salonları dedik. Çok yüz binlere varan bir şey.
Evet.
Bunun denetimine nasıl yetişebiliyorsunuz? Yani insanlar buradan rahatlayabilir. Yani ya bana mı gelecek diye rahat davranabilirler. Yani nasıl bir kadroyla, nasıl bir şeyle, çalışma planıyla yapıyorsunuz?
Sahada yüzlerce hukukçumuz var. Sürekli tespitler yapıyorlar. Bir de sürekli sokak aralarına girip sokak sokak kaç kuaför var, kaç güzellik merkezi var yapmak zorunda değiller. Bir semtte belirleyecekleri 4-5 tane kuaför veya güzellik merkezi de emsal teşkil eder. Kaldı ki zaten şöyle, daha sonra topluca davet mektubu gönderildiğinde kişi şunu söylüyorsa, ben müzik çalmıyorum işletmemde diyorsa ondan da bir taahhütname alınıyor. Müzik çalmadığına ve çalmayacağına dair bir taahhütname alınıyor.
Sorularımdan biri buydu.
Çalmıyorum dedi, taahhütnameyi aldık. Ancak daha sonra gizli olarak bir tespit yapılıyor.
Çaldı.
Çaldığı tespit edildi. Onun cezası çok daha fazla.
O soracağım sorulardan biriydi.
Evet.
Diğer işte kulaklık vesaire, onlar zaten kendi şahsi şeyleri.
Evet.
Kulaklık dinleyebilir. Biz Türkiye Vücut Geliştirme Fitness Federasyonu'na geldiğimizde bu bilgileri ben Başkan Koray Girgin'le de paylaşacağım ayrıca. Şu anda yurt dışında söylemiştim.
Evet. Koray Bey'e, Sayın Başkan'a selamlarımızı iletiyoruz.
Baş üstüne.
Gençlik Spor Bakanlığı'na bağlı olması işimizi daha da kolaylaştırdı. Gerekirse Bakan Bey'in de katılacağı bir protokol yapabiliriz.
Tabii Başkan yeni, bizim uzun zamandan beri federasyonumuzun içinde yönetici olarak ama yeni kan, yeni başkan güzel şeyler yapıyor.
Evet. Evet.
Bu da o güzel şeylerin içinde olacak umarım. Bizimle yapılacak olan protokol tüm salonları kapsayacak ama burada şehre göre, lokasyona göre rakamlar değişecek.
Tabii ki yani İstanbul Bağcılar'daki bir salonla Etiler'deki bir salon aynı fiyatı almıyor. Dolayısıyla bölgeler arası bir fiyat dengesi de var.
Hı hı.
Yani Bağcılar'daki daha düşük öder, ödeyebilsin diye. Hakkari'deki daha da düşük öder, ödeyebilsin diye.
Evet.
Ama ben Ataşehir'de yaşıyorum mesela, İstanbul Ataşehir'de yaşıyorum. Orada fitness salonları oldukça pahalı. Metrekaresine bakılır, bölgesel olarak A, B, C, D devam eder. A kategorisi diyelim ki 10 lira öderken B kategorisi 8 lira öder, C kategorisi 6 lira öder, Hakkari'deki işte D kategorisine giren de 5 lira öder.
Anladım. Anladım.
Evet.
Burada isim vermeyeceğim. Spor salonu zincirleri var. Benim bahsetmek istediğim bizimkiler yani on binlerce bizim spor salonları ama spor salonu zincirleri de bir tanesinin 5-10 bin tane üyesi var örneğin.
Evet. Evet.
Onlarla ayrıca bir anlaşma yaparsınız diye düşünüyorum.
Tabii zincir olanlarla ayrıca daha avantajlı bir takım anlaşmalar yapılır ama şu gözden kaçmasın, abonelerinden herhangi bir talepte bulunmaz meslek birliği. Fakat onlar diyelim ki işte örnek veriyorum, hani yıllık 10 bin lira ödedi telif ücreti olarak. Bunu arzu ederlerse abonelerine müzik bedeli olarak yansıtabilirler.
O kendilerinin bilecekleri iş.
Evet. Evet.
Bir protokol yapıldığında bu zannediyorum tamam diyeceksiniz. Bütün Türkiye'deki spor salonlarını kapsayacak.
Kapsayacak. Tabii federasyonuza bağlı, federasyonla protokol yaptığımızda federasyona bağlı ne kadar spor salonu varsa tümünü kapsayacak. Federasyona üye olmayanlar varsa onları kapsamayacak, onlara normal tarifeden gidilecek ama şu da hatırlatılacak onlara. Federasyona üye olursanız daha avantajlı, şu kadar daha az ödeyeceksiniz ve böylece federasyona dahil edilmeleri sağlanabilir.
Hı hı. Tabii.
Otellerde olduğu gibi.
Evet. Bugüne kadar biraz önce anlattınız. Önce parayla ilgili cezayı yaptım. Daha sonra ceza davası.
Ceza davası da açabiliyoruz, evet.
Sonuçlanan davalar oldu mu şimdiye kadar?
Yüzlerce.
Oldu. Evet.
Yüzlerce, evet.
Şunu konuşmuştuk. Bir protokol yapılacak ve başka herhangi bir kurum veya kuruluş gelip telif istemeyecek bizden.
Hayır. Hayır.
Onun dışında genel anlamda sizin söyleyeceğiniz mesaj anlamında ya da bu sorduklarımızın dışında eksik kalan bir şey varsa onu da tamamlarsanız.
Şunu paylaşmak isterim özellikle telif edemeyenler için. Yani ne hakla bir hizmet alacaksınız ve parasını ödemeyeceksiniz. Şu örneği çok seviyorum, ekmek örneğini. Ben köy çocuğuyum. Tohum atılır tarlaya, tohum atılır. Çok zahmetli bir iştir o tohum. Şimdi tabii tarım araçları gelişti vesaire ama eskiden mesela peştemal takarlar, tohum serperlerdi.
Tabii, evet, evet, evet.
Sonra tarla sürülür, tapan yapılır. Bu bir aşama. İkinci aşaması ne? İşte ekinler yeşerir. Sulak yerde ise su verilir. Sonra başaklar dolar. Sarı olunca kesilir ve onlar harmana taşınır.
Kesilir. Harmana gider.
Harmanda eskiden döven vardı, sonra patoslar çıktı.
Tabii bilirim onu. O evet.
Öğütülür, rüzgarın çıkması beklenir, savrulur.
Savrularak samana ayrılır.
Tanelerin ayrı bir yere, samanların sapla saman ayırma deyimi oradan geliyor biliyorsunuz.
Sapla samana ayırmak <laughs> oradan geliyor. Evet.
Sonra tabii çıkarılan buğdaylar ya da arpalar elekten geçirilir günlerce. Sonra yıkanır, sonra değirmene götürülür, sonra öğütülür, un haline getirilir, tandırda pişirilir ve yenir.
Değirmene, değirmene. Evet. Ekmek, ekmek.
O yüzden ekmek kutsaldır. Bizim hem inancımızda kutsaldır hem de örf adet geleneklerimizde, göreneklerimizde kutsaldır.
Evet.
Ekmek yere düştüğünde öper başımıza koyarız.
Kesinlikle.
Neden biliyor musunuz? Dediğim gibi birinci boyutu inanç. İkinci boyutu da emek. Çünkü bin bir emek var içinde. Şimdi spor salonları, güzellik merkezleri, umum mahallede çalan müzikler de öyle. Sanatçı, besteci, söz yazarı ve aranjör çok büyük bir emek veriyor buna. Ve aynı safhalar biliyor musunuz? Ben şimdi bunları anlatmaya kalksam bir saati bulur. Ve dolayısıyla o emeği alıp ben ücretsiz kullanacağım. Ekmekle aynı.
İşin
Fırıncıya gidip ya bir dakika kardeşim ekmek yani taş attığında kolun mu yoruldu ya?
fırında soktun çıkardın falan.
Soktun çıkardın pişti falan. Her ekmeğin hırsızlık sonucu veya gasp sonucu tüketildiğini düşünelim. O fırıncı ayakta kalabilir mi? Ertesi gün iflas bayrağını diker, sermayeyi kediye yükler gider yani, değil mi?
Sayın Başkanım, hem sanatçılar hem tiyatrocular, sinema sanatçıları biz görüyoruz, duyuyoruz şeyden de basından da çok zor şartlar altında.
Şimdi
Eğer çok popüler değilse diğer emekçiler hem müzik emekçileri hem Tiyatro, sinema emekçileri olsun.
evet.
Çoğu çok zor şartlar altında.
Şimdi temel sorunlarımızdan biri de bu. Genel olarak şunu söylüyorlar. Sanatçılar çok iyi kazanıyor. İyi kazananlar var.
Var.
Yani medyada gördüğümüz sayısı 30'u geçmiyor ama o 30 kişi doğrudur belediyelere çıkıp 3 milyon, 4 milyon, 5 milyon sahne bedelleri alıyorlar. Zaten bu telefonların çok umurunda değil. O söyledikleri şarkıların çoğu da onların değil. Biz burada kimin hakkının peşindeyiz? Onların şarkı sözlerini yazan, besteleyen, aranjörlüğünü yapan asıl hak sahiplerinin hakkının peşindeyiz. Yani Neşet Ertaş'ın, Mahsuni Şerif'in, işte aklınıza kimler gelirse bunların esasen haklarını takip ediyoruz. Onların zaten o 30 kişiden ibaret değil müzik camiası.
Tabii tabii.
On binlerce insan var ve bu on binlerce insanın çok büyük bir bölümü çok büyük bir geçim sıkıntısı içinde.
On binlerce. Tabii.
Elektrik parasını ödeyemeyen var, su faturasını ödeyemeyen var, kışı doğalgaz yakamadığı için soğuk geçirenler var. Temel derdimiz ve önceliğimiz onlar.
Sayın Başkanım çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
İlginiz, alakanız için, verdiğiniz bilgiler için de çok değerli ve kıymetli.
Sağ olun.
Bu gündemimizi uzun süre meşgul edecek elbette.
Evet.
Dolayısıyla bu çalışmada hem bizim spor camiasına, spor salonlarına hem de genel anlamda yurdumun insanlarına umarım bir katkı sağlar.
O halde son söz olarak onlara seslenelim.
Tabii.
Şöyle, değerli sporcu arkadaşlar, sporcu adayları veya sağlığını korumak için, spor yapmak için fitness salonlarına giden birbirinden değerli insanlarımız için söylüyorum. Hani ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çok güzel bir sözü var. Ben sporcunun ahlaklı, zeki ve çevik olanını severim diye. İşin ahlak boyutu işte bu işlerden bir tanesi bu. Yani size çok büyük bir yük getirmeyecek. Emin olun, oldukça sembolik ücretlerle, günlük 20-25 lirayı geçmeyecek ücretlerle salonlarınızda hiç yasa dışı yollara başvurmadan lisanslı müzik kullanabilmenin rahatlığını yaşayacaksınız. Ayrıca kurumumuz arzu ederseniz kurumumuz size repertuar, katalog, seslendirme hizmeti de verebilir. Bunları da çok cüzi bir rakamla yapabilir. Allegro diye bir şirketimiz var, anonim şirketimiz var. O yüzden teliften kaçmanın zaten yasal olarak yolu yok ama biz yasalarla değil, medeni insanlar gibi çözerek sorunu konuşarak çözmek taraftarıyız.
Sayın Başkanım, şimdi aklıma geldi.
Buyurun.
Protokol yapıldı. Bu yıl için bir anlaşma yapıldı. Bir yıl bitti. Diğer dönemde bu anlaşma tekrar yapılacak ve o ücretler ödenecek.
Evet. Evet.
Bu tefe tüfeğe göre mi, neye göre, nasıl tazelenecek?
Genellikle tefe tüfeğe uygulanıyor ama bunlar konuşulur. Yani tüketicinin de Üreticinin de hakkını koruyabilecek bir anlaşmada uzlaşabiliriz.
Şu olabilir mi?
Yani evet.
Örneğin biz kurumsal olarak geldik, sizinle konuştuk. Sayın Başkanım Koray Girgin'le de görüşüldü. Protokol imzalandı. Bize spor camiası olarak biz bütün mesleklerde olduğu gibi biz de zor durumdayız.
Evet.
Kiralar, aidatlar, o spor zincirlerinin verdiği bize yük filan. Bize hani bir yıllık değil de ilk planda 2-3 yıllık bir <laughs> sabit rakam yapıp onun üzerinden daha sonra bir şey yaparsak bizim arkadaşlarımıza da böyle bir fayda sağlamış oluruz.
Evet. Şöyle, bütün lisans sözleşmeleri maksimum yıllık yapılabiliyor. Bir de esasen bir de bu yıl diyelim ki başlandı, geçmişe dönük 5 yılda esas alınır. O 5 yılla ilgili bir sorunu çözeriz. İkinci bir şey özel görüşmede anlatacağım size. Bu şu kadarını söyleyeyim sadece. Yapacağımız lisans sözleşmesi ve ödeyecekleri lisans bedelleri salonlara 1 lira dahi yük getirmeyecek. Bunun formülünü özel görüşmede anlatacağım.
Tamam başkanım.
Tamam.
Çok teşekkür ediyorum. Zamanınızı aldım.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Eksik olmayın.
Arkadaşlar, Sayın Başkan'a Recep Ergül'e çok teşekkür ediyorum. Faydalı bir görüşme oldu. Federasyon Başkanımız Sayın Koray Girgin'le ve yönetim kuruluyla bunları götüreceğim. Büyük ihtimalle bu protokol yapılacak. Umarım hepimize faydalı olur. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.